Okullara paleontoloji, arkeoloji, biyoloji, biyolojik çeşitlilik, bir takım çeşitli adlarla, bir takım adlarla okullara, liselere, ilk, ilk öğretim okullarına gelip panel veriyorlar arkadaşlar. İl, ilçe milli eğitim, il milli eğitim gayet bunlara izin veriyor ve geldiklerinde biyolojik çeşitlilik değil, evrimin neden olmadığını, evrimin işte Darwinizm'den ibaret olduğu, Darwinizm'de işte bütün kötüler vesaire faşizme yol açmıştır, bence kesinlikle yanlış. Buna, e, bunları söylüyorlar. E, dolayısıyla e, Adnan Oktar'ı bu açıdan okullardan kovmalıyız. Yani okullara gelen Adnancılara mesela e, neden geldiğinin hesabı sorulması gerekiyor. Yani sizin okuduğunuz liseler, sizler değil, e, tanıdıklarınızın, yani abi, abla olabilirsiniz ya da veliyseniz, öğretmenseniz bunların sorgulanması gerektiğini e, düşünüyorum. Bunun yerine neden bilimsel herhangi bir kurumun getirilmediğini, TÜBAN'a, e, tü, yani neyse üniversitelerin e, neden getirilmediğini sorgulamanız, sormanız, bunu e, okul müdürleriyle, öğretmenlerle, çünkü veli e, önemlidir, e, yapmanız gerektiğini e, düşünüyorum. Bu yüzden önemsiyorum. Her yere de fosil sergileri açıyor. Onlara da bunları cebinizde nasıl gezdiriyorsunuz fosilleri falan diye sormanız gerektiğini düşünüyorum. Yoksa Adnan Oktar'ın meczupluğuyla yani bizim uğraşacak halimiz yok. Yani hani e, koyduğu videolarda zaten nasıl bir şeye benzediğini göstermiş durumda kendisinin. E, ben e, onun etki ettiği alanı, nüfuz etmeye çalıştığı alana da müdahale etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama Adnan Oktar'dan ibaret değil. Bugün resmi e, olarak e, evrim ya da bilim karşıtlığı yapılıyor. Bu e, devlet politikası haline gelmiş. İşte TÜBİTAK Başkanı'nın söylediği sözü söyledik. E, bence bunların e, sadece Adnan Oktar'a bu yüzden de indirgenmemesi gerekiyor. Eğitim ve bilim politikaları siyasi alanda belirleniyor. Dolayısıyla biz oturduğumuz yerde değil, topluma çıkıp toplumda bununla bir, e, to, birlikte, her, bunun e, bir sürü bileşeni var, öğretmen, veli vesaire diye, birlikte e, bunun mücadelesini vermemiz gerektiğini açıkçası düşünüyorum.